Bu videonun sonuna geldiğimizde seni başarısızlığa iten ama farkında bile olmadığın bazı sebepleri öğrenmiş ve bunları ortadan kaldırmış olacağız. Böylelikle başarısız olman için önündeki engel sayısını da azaltmış olacağız. Hepinize selam arkadaşlar. Başarı dediğimiz şey aslında tam olarak burada başlayıp burada biten bir şey. Düşündüğümüz kadar çok zor bir şey değil ama yine her zaman olduğu gibi başarıyla bizim aramızdaki en büyük engel biz olmaktan hiç çekinmiyoruz yani. Aslında hiç büyük bir sebep olmasa bile kendi kendimizde, gözümüzde, aklımızda, zihnimizde büyütüp o en ufak şeyi bile bizi başarısızlığa itecek sebep haline çevirmeyi çok güzel bir şekilde becerebiliyoruz. Benim başarısızlıktan başarıya doğru yönelmemi sağlayan en önemli bilgilerden birincisi gözünde canlandırma ile fantazi kurma arasındaki farkı kavramak oldu. Şöyle ki hangimiz istemez ki böyle müthiş bir vücuda ya da sınırsız bir kredi kartına sahip olalım. Yani sana böyle bir teklifle gelseler hayır diyeceğini çoğu insanın pek zannetmiyorum. Ama işte bunlar fantazi kurmak oluyor ama gözünde canlandırma olayı biraz daha realistik bir şekilde ilerliyor. Mesela müthiş bir vücut olduğunu hayal etmek yerine vücudu nasıl elde edebileceğini gözünde canlandırmak daha mantıklı ve olması gereken şey. Aslında çünkü fantazi kurarak harika bir vücuda sahip olacağım diyerek spor salonuna giderek ilk antrenman sonrası ya da yemek yapmaya başladığın zaman zaten diyeceksin ki lan hani ben hani harika bir vücuda sahip olacaktım, ne kadar zormuş bu iş, boş ver. Ama kendini realistik bir şekilde harika bir vücuda sahip olmak için yapman gereken şeyleri hayal ederek, gözünde canlandırarak, bunların farkında ilerleyerek yaparsan sana ilk gittiğin antrenman hani hemen ekstrem değişik bir sonuç vermeyeceği için ve bunu zaten beklediğin, bildiğin için çok yani hayal kırıklığına uğratmayacak, senin motivasyonunu düşürmeyecek. Yani aslında başarısızlık olmasının sebebi direkt olarak en sondaki başarıyı, hani haksız kazancı elde edeceğimizi düşünerek hareket etmemiz oluyor. Bu da aslında biz başarıya doğru giderken bizi bir nevi başarısızlığa sürüklüyor. İkinci olarak benim yine en çok yaşadığım sıkıntılardan birisi kendime verdiğim sözü tutamama durumlarım. Bunun da aslında en büyük sebebi yine gereksiz, saçma, sonuca odaklı hedefler koymaktan geçiyor. Mesela bir günde bir kitap okuyacağım ya da bir haftada bir kitap bitireceğim demek yerine küçük küçük limitler koyarak ve bunu böyle kademeli şekilde planlayarak bu sıkıntının önüne geçebildiğimi ben fark ettim. Mesela bu hafta bir tane kitabı bitireceğim yerine bugün yirmi sayfa en az kitap okuyacağım demek benim için çok daha iyi sonuçlar verdi. Tabii yine bunu senin de bir denemen lazım. Bakalım hangisi senin için daha iyi olacak. Büyük ihtimalle böyle kademeli şekilde ilerleyen planları yaparsan kendine verdiğin sözü tutamama durumun daha az olur. Çünkü haftada bir kitap bitirmek mi daha zor, günde yirmi sayfa kitap okumak mı? Yine başarısızlığa sebep olan üçüncü şey ise tekrarlayıcı olmamak. Yani ne demek tekrarlayıcı olmamak? Başkasının yaptığı şeyi mi tekrar edeyim?
Tabii ki de bu değil. Yani aslında buna pek <laughs> yani e, mantıklı değil ama çoğu araştırmaya göre bir konuda usta olmak için, master olmak için yaklaşık on bin saat harcaman gerekiyor. Yani herhangi bir konuda uzmanım, ben bu konuyu çok iyi biliyorum, çok iyi bir şekilde sıkıntısız yapabilirim demek için en az on bin saat harcamamız gerekiyor. Yani bu da ne demek? on bin saat boyunca aynı şeyi yapmak demek. Mesela en basitinden bu Rubik küpler vardı. İlla yapmaya çalışmışızdır ve birçoğumuz da bunu yapamamıştır ve fırlatmıştır, oyuncak olmuştur. Bunu çok iyi çözen insanlar, yani üç beş on saniye içerisinde çözen insanlar binlerce saatini vermiş oluyor. Yani bir nevi başarıya giden yol aynı yolu tekrarlamaktan geçiyor. Ama bunu zaten birçoğumuz ister istemez bir şekilde bize dayatılmış bir şekilde tecrübe ettik. Mesela lise zamanlarında, ortaokul, ilkokul zamanlarında, hatta sınava hazırlık dönemlerinde hep aynı problemlerin sayılarını değiştir, yazım şeklini değiştir diye diye bize tekrar tekrar çözdürdüler. Bir nevi başarıya giden yolun aslında tekrarlamaktan geçtiğini hepimiz ister istemez dediğim gibi tecrübe ettik ve biliyoruz. Benim için başarısızlığın dördüncü sebebi ise aslında arkadaşlar şu oluyor: yeteri kadar istememek. Başarmayı yeteri kadar istememek. Hani çoğu insan der ya sende o yok diye hani. Bir nevi haklı olabilirler. Yeteri kadar istemedikten sonra aslında hiçbir insan hiçbir şeyi yapamaz yani. Zorla hiçbir şey olmuyor bir insana. Zorla olsa bile bu sefer mutluluk olmuyor. Yine bir nevi ister istemez başarısızlık kaçınılmaz hale geliyor. Eğer yeteri kadar istemiyorsan bir şeyi gerçekten tam anlamıyla başarılı olman mümkün değil ama herhangi bir şeyi yeteri kadar istedikten sonra şuna ben adım gibi eminim, bir insan bir şeyi yeteri kadar istesin yapamayacağı hiçbir şey yok. Ama ben yeteri kadar istemek derken hani ya ben bunu çok istiyorum, cidden fazla istiyorum diye böyle kendini kandırarak aa ben yeteri kadar istedim ama başarılı olamadım demek ki bu işe yaramıyor. Olmuyor. Realistik bir şekilde hayallerinin peşinde koştuktan sonra ve yolunu, önündeki nasıl bir yolun seni beklediğinin farkına vardıktan, buna göre hareket etmeye başladıktan sonra önüne hangi engel çıkarsa çıksın yeteri kadar istediğin için aşmanın bir şekilde yolunu bulursun, başarıya bir şekilde ulaşırsın. Bizi başarısız yapan beşinci ve son olarak bahsetmek istediğim şey ise eleştiriyle yapıcı eleştiri arasındaki farkı anlamayıp bunlara kapılmak. Bu da genellikle sosyal çevremizdeki insanlardan ya da en yakınlarımız dediğimiz aile bireylerimiz, dostlarımızdan, kuzenlerimizden, akrabalarımızdan gelen yorumlardan kaynaklanıyor. Hani büyüklerimiz der ya, eğer bir iş yapacaksan bunu sessiz sedasız yap. Sağda solda çok bahsetme, olmaz nazar değer gibi. Aslında bir nevi nazar değeceğine ben pek inanmıyorum ama hani cidden insanların saçma fikirleri, saçma düşünceleri, yapıcı olmayan, yıkıcı olan eleştirileri senin başarını kısıtlayabilir. Sana göre mesela şu an çok mantıklı gelen, daha önce hiç yapılmamış bir iş fikrini arkadaşına açtığın zaman zaten birincisi başkalarının onayını bekliyorsundur. Çünkü kendinden ve bu fikirden çok o an emin değilsindir. İkincisi En ufak bir eleştiri senin düşüncelerini, hatta kendini bile sorgulamana sebep olabilir. Zaten bu konuyu gidip böyle bir hani bir fikir bekliyorsan eleştirilere çok aşırı aşırı açık olmaya da bilirsin. Bu da zaten çok normal. Bu yüzden ben genel olarak eğer bir fikirden tam olarak emin değilsem hiç kimseye bahsetmem. Ama hani yapıcı eleştirilere açıksam ve farklı bir görüş açısı istiyorsam ancak bu zaman bahsedebilirim. Çünkü biliyorum ki yapıcı eleştiri, yıkıcı eleştiri, bunların ikisi de fikirlerimizi az çok etkilemeye meyilli olan şeyler ve fikirlerimiz etkilendikten sonra başarısızlık bizim için kaçınılmaz olacaktır. Eleştirilerle ilgili her zaman yapıcı eleştiriye açığım ama yıkıcı eleştirileri gördüğüm, okuduğum, duyduğum zaman direkt oradan uzaklaşıyorum. Çünkü yıkıcı eleştiri kadar saçma bir eleştiri türü de yok. Böylelikle bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Aile üyelerinin arasında kendi yerini almak istiyorsan da abone ol butonunun yanında şöyle katıl butonu var. Oraya da bir tıklayıp göz atabilirsin. Hem bana destek olursun ve hani böyle sırf destek olmak için değil, bir şeyler de kazanmış olursun. Yaz yaklaşıyor, eğer kendine güzel bir tişört arıyorsan yine açıklama kısmında benim basic tişörtlerim var. Onlara da ulaşabilirsin. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak ve şimdilik hoşça kal. Bugün dedim ki gelelim şöyle bir bakalım başarısızlığa.